Ömer, bak burada her kelimede sen varsın. Biz varız. Yaşadıklarımız, özlemlerimiz, sevgimiz, hayallerimiz var. Senden silinip giden buradan silinmedi Ömer. Yüreğimden silinmedi. Senin de silinmesin. Bizi unutma. Ne olursun sevgimizi hatırla. Güzel günlerimizi hatırla. Mücadelemizi, vazgeçmeyeceğiz dediğimiz o anları hatırla.
Kızım, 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 kızım. Şş, şş, Defne. Kızım. Yapma. Yapma, yapma, yapma. Kızım. Ne olur yapma. Yapma böyle, yapma böyle çiçeğim.
Anne.
Canım.
Anne canım çok yanıyor, içim acıyor.
Tamam geçecek Defnem. Geçecek bir tane. Geçecek bir tane.
Ben gün saydım. Gelecek yüzünü göreceğim, sesini duyacağım diye. Hani böyle mi kavuşacaktık? Hani çok mutlu olacaktık.
Evet.
Hani ilk gelince bana sarılacaktı.
Düzelecek bir tane. Düzelecek inşallah, Ömer iyi olacak.
Ömer unuttu beni. Hatırlamıyor. Bir daha hiç onun sesini duymayacağım. Defnem diye seslenmeyecek bana. Güzel gözüm diye sevmeyecek beni. Gözümün içine bakıp gülmeyecek.
Defne bak bakayım bana. Bak bakayım kızım, ne olur sakin ol. Olacak bir tane. Bunların hepsi olacak. E siz birbirinizi seviyorsunuz kızım. Hatırasından bir an silinmiş diye öyle olur mu? Yüreğinden silinmemiş ki. Şimdi bak zor şeyler yaşamış Ömer. Biraz zaman vereceğiz, tamam mı? Sabırlı olacaksın. E doktor demiş ya yavrum geçici diye. Hiç umut olmasa öyle şey der mi doktor?
Bir umuda mı tutunacağım ben anne? Bir mucize olmasını mı bekleyeceğim ben? Ya hatırlamazsa beni?
Siz neler atlattınız Defnem? Siz hiç mücadeleden vazgeçtiniz mi? Vazgeçmediniz. Gene vazgeçmeyeceksiniz. Bak Ömer çok güçlü bir çocuk. Sen de güçlü olacaksın şimdi. Sen Ömer'in yanında olacaksın. Siz bunları atlatacaksınız inşallah. Bir de Ömer'i düşün, onun için ne kadar zor. İçinde kocaman bir boşlukla savaşıyor şu anda. Sen onu mutlu mu zannediyorsun? Değil ki kızım. Herkes her şey ona yabancı.
Bana da yabancı, bana da yabancı hissediyor.
Ben unutamıyorum anne. Bana o ilk bakışını unutamıyorum. Sanki ilk defa görmüş gibi baktı bana.
Benim güzel kızım, benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Yapma. Yapma ne olursun.